Miray Yayınları TYT Kimya Soru Bankası 12. Bölüm Karma Test Test 12 ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda asit ve bazlar ile çalışırken alınması gereken önlemlerle ilgili aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Çalışılan ortam havalandırılmalıdır. Çünkü bunların reaksiyonlarında zararlı gazlar açığa çıkabilir. Etiketlenmiş şişelerden gereken madde yeterince kullanılmalıdır. Çeker ocaklı ortamda çalışmak uygundur. Dediğim gibi zararlı gazlar açığa çıkabilir. Bu gazların hemen dışarıya salınması gerekebilir. Kükürt oksitler gibi, azot oksitler gibi. Dolayısıyla çeker ocaklı ortamda çalışmak uygundur. Cam malzemeler çalışmaya başlamadan önce saf su ile yıkanmalıdır ki cam malzeme üzerinde kalan kalıntılar bizim kullandığımız asit bazla reaksiyona girip deney verimizi etkilemesin. Asitler seyreltilirken saf su baget yardımıyla asitin üzerine dökülmelidir. Bu işlem tamamen yanlış olmuş. Suyun üzerine yavaş yavaş asit ilave edilerek seyreltme işlemi gerçekleştirilir. Doğru cevabımız E şıkkıdır. İkinci soruda Şule derişik sülfürik asit çözeltisini seyreltirken yukarıdaki işlemlerden hangilerinde hata yapmıştır? Dolayısıyla suyun üzerine asit ilave etmesi gerekiyor. Bunu biraz önce söyledik. Bir bakalım, çalışacağı tezgahı ve kullanacağı cam malzemelerini temizledikten sonra derişim belli olan asit çözeltisini alır. Boş bir behere önce 50 ml saf su ilave eder. Ağzıyla pipetten 10 ml H2SO4 çözeltisi çekip, şu ağzıyla kelimesi yanlış olmuş. İçinde saf su bulunan behere yavaş yavaş ilave eder. Yani ikinci öncülde hata yapmıştır arkadaşımız. Devam ediyoruz. Beherdeki çözeltiyi cam bagetle karıştırır. Doğru, beherdeki çözeltiyi cam bagetle karıştırdı. Hazırladığı çözeltiyi sülfürik asitle tepkime vermeyen bir kaba koyduktan sonra ağzını kapatıp deneyinde kullanmak için metal rafa yerleştirir. Şu ifade yanlış oldu çünkü asitler metallerle reaksiyona girdikleri için asitlerin saklanmasında metal raflar kullanılmaz arkadaşlar. Onun için burası yanlıştır. Tezgahı ve kullandığı cam malzemeleri temizleyip laboratuvardan çıkar. Bu da doğru bir işlem oldu. 2 ve 4'te Şule arkadaşımız hata yaptı. Üçüncü soruda asitler ve bazların depolanması ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Asitler bazlardan uzak tutulmalıdır. Çünkü bu ikisi birbiriyle reaksiyona giren maddelerdir. Muhafaza edildikleri kap sıkıca kapatılmış olmalı ve etiketinde maddeyle ilgili bilgiler muhakkak bulunmalıdır. Metal raflara cam şişelerle yerleştirilmelidir. Şu metal raf ifadesi yanlış oldu. Çünkü bazlar da asitler metallerle reaksiyona giriyor zaten. Bazlar da amfoter metallerle reaksiyona girer. Kuvvetli bazlar. Onun için asit bazların saklanmasına metal rafların olmamasına dikkat edilir. Doğru cevabımız A şıkkıdır.
Dördüncü sorumuzda X, Y, Z maddeleri eşit derişimli sulu çözeltilerinin 25 derece pH değerleri tabloda verilmiştir. Dolayısıyla X maddemiz asit, Y maddemiz nötr, Z maddemiz ise bazik bir maddedir. Hangisi yanlıştır? X sulu çözeltisinde hidrojen artı 1 iyonu hidroksit eksi 1 iyonundan fazla ise asit özelliği gösterir. Hidrojen artı 1 iyonu hidroksit eksi 1 iyonuna eşit ise nötr özellik gösterir. Hidrojen artı 1 iyonu hidroksit eksi 1 iyonundan az ise bazik özellik gösterir. Çözeltiler. X sulu çözeltisinde hidrojen iyonu sayısı OH iyonu sayısından azdır ifadesi dolayısıyla yanlış oldu arkadaşlar. Yanlış olan ifadeyi arıyoruz. Diğer şıklara bakalım. Sadece Z çözeltisi kırmızı turnusol kağıdına etki eder. Asitler mavi turnusol kağıdını kırmızıya, nötr turnusola etki etmiyor. Bazlar kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirir. Dolayısıyla sadece Z çözeltisi kırmızı turnusol kağıdına etki eder. X, Y, Z çözeltileri sırasıyla hidroklorik asit, asit, sodyum bromür, nötr tuz, potasyum hidroksit baz olduğu için örneklendirmeler doğrudur. Sodyum bromürü oluşturan bazımız sodyum hidroksit ile hidrobromik asittir arkadaşlar. Bu ikisinin reaksiyonundan sodyum bromür ve H2 oluşur. Sodyum hidroksit kuvvetli baz, hidrobromik asit de kuvvetli asit olduğu için bu ikisinin reaksiyonundan oluşan sodyum bromür nötr tuz özelliği gösterir. X ve Y çözeltileri karıştırıldığında tepkime olmaz. X ve Y, Y nötr olduğu için tepkime olmaz. Z çözeltisi ise bazik özellik gösterir. Beşinci sorumuzda şekildeki erlende Y çözeltisi üzerine büretteki X çözeltisi oda koşullarında yavaş yavaş ilave ediliyor. Zamana karşı erlendeki pH değişimi aşağıdaki tabloda verilmiş. Öncelikle pH'i 13 olduğu için erlendeki Y çözeltisinin baz olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla zamanla pH değeri azaldığı için ilave edilen bu çözeltinin de X çözeltisinin de bir asit çözeltisi olduğunu söyleyebiliriz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Ve sonuçta arkadaşlar şurada nötrleşme gerçekleşmiştir. pH 7 oldu. Bundan sonra asit ilavesine devam edilmiş. Y çözeltisi baziktir. Büretteki X çözeltisi asittir. Y hidroklorik asit çözeltisi, X ise sodyum hidroksit çözeltisi olabilir ifadesi yanlıştır. Çünkü Y baz olması gerekiyor. 8. dakikada erlendeki çözelti ortamın pH'i 7'dir. 8. dakikada 7 olduğu tabloda verilmiş. 12. dakikada erlendeki çözelti asitik, 12. dakikada pH değeri 5.2 7'den küçük olduğu için bir asit çözeltisidir karışım.
Altın sorumuzda odun yanması ile oluşan kül önemli bir temizlik malzemesidir. Geleneksel olarak eskiden köylüler sabunlarını yağ ile kül suyunun belirli bir sıcaklıkta karıştırılması ile elde ederlerdi. Odun külünde sodyum karbonat, sodyum oksit, silisyum ve potasyum karbonat bulunur. Kül suyunun oda koşullarında pH değeri 12-13 aralığına değişir. Yani pH değeri oldukça yüksektir. 12-13 aralığında değiştiğine göre demek ki kül suyu bazik özellik gösteriyor. Buna göre odun külü ile hazırlanmış kül suyu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Dokunduğumuzda kaygan hissetmemizin sebebi cilt üzerinde yağ asitlerinin bazik özellikteki kül suyu ile birleşerek ince bir sabun tabakası oluşturmasıdır ifadesidir arkadaşlar. Doğrudur. Çıplak elle temas edildiğinde cildi tahriş edebilir çünkü bazik karakterlidir. Asit ve bazik karakterli maddeler cildi tahriş ederler. Doğrudur. Hazırlanması ve saklanması için alüminyum kaplar tercih edilebilir ifadesi yanlıştır. Çünkü alüminyum arkadaşlar benim yani berilyum, çinko, alüminyum, kurşun, kalay, krom metallerinden birisidir. Bu metaller amfoter metallerdir. Asitlerle bazlarla reaksiyona girerler. Onun için kül suyuyla reaksiyona girer alüminyum metali. Saklanılmaz kül suyu alüminyum metalinde. Alkali ve toprak alkali metallerin iyonlarını içerir ifadesi doğrudur. Odun külünde sodyum karbonat, Na2CO3, kalsiyum oksit, silisyum ve potasyum karbonat, potasyum karbonat ve silisyum karbonat. Dolayısıyla arkadaşlar gördüğünüz gibi 1A 2A grubu metallerini içerdiği için alkali ve toprak alkali metallerinin iyonlarını içeriyor. Bazik özelliği külün yapısında bulunan sodyum karbonat, kalsiyum oksit gibi inorganik bileşiklerden kaynaklanır. Yapısında karbonat iyonu içeren tuzlar bazik özellik gösterir. Metallerin oksitleri bazik özellik gösterir. Bunun bazik özelliği odun suyunun da kül suyunun neydi? Da bazik özelliği, odun külünün de bazik özelliği arkadaşlar bunlardan anlaşılır. 7. sorudayız. X sulu çözeltisi üzerine oda koşullarında Y sulu çözeltisi yavaş yavaş ilave edildiğinde kaptaki pH değişimi aşağıdaki grafikte verilmiştir. Bakın X'in üzerine Y ilave ediyoruz. Başlangıçta pH değerimiz 1 olduğuna göre X çözeltimiz asit özelliği göstermektedir. Üzerine Y ilave ettiğimizde pH değeri giderek artıyor. O zaman ilave ettiğimiz Y çözeltisi bazik özellik göstermektedir. 10 mililitre Y ilave ettiğimiz zaman nötrleşme gerçekleşiyor. pH'ımız 7 oluyor ve ilave etmeye devam ettiğimizde de artık ortam bazik hale geliyor. X sulu çözeltisi baziktir ifadesi yanlıştır. A şıkkı doğru cevabı oldu. Y sulu çözeltisinden 10 mililitre ilave edildiğinde tam nötrleşme meydana gelmiştir. Grafikte gözüküyor. Başlangıçta Y sulu çözeltisinin pH değeri 7'den büyüktür. Çünkü Y bazik özellik göstermektedir. pH değeri 7'den büyük olur. Son çözeltide OH iyonu sayısı sulu hidrojen iyonu sayısından daha büyük olur. Çünkü son çözeltimiz bazik özellik göstermektedir. Bazik çözeltilerde de OH iyonu sayısı daha fazladır. X çözeltisi hidroklorik asit, Y çözeltisi sodyum hidroksit çözeltileri olabilir.
8. sorumuzda çözülmüş halde 0,4 mol sodyum hidroksit içeren sulu çözeltiye sırasıyla hidroklorik asit sıvıları ilave ediliyor. Buna göre oluşan çözeltilerin 25 derecede ölçülen pH değerleri aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Hidroklorik asit sıvıları ilave ediliyor. Şimdi sodyum hidroksit ile hidroklorik asit birbiriyle nötrleşirler. Nötrleşme reaksiyonu verirler. Sodyum klorür artı H2 oluşur. Reaksiyon denktir. Yani 1 mol buradan, 1 mol buradandır. Siz 0,1 mol hidroklorik asit kullanırsanız 0,4 mol sodyum hidroksitte, 0,1 mol hidroklorik asit için 0,1 mol sodyum hidroksite ihtiyaç var. Sonuçta 0,3 mol sodyum hidroksit artar. Ortam bazik olur. pH değeri 7'den daha büyüktür. Evet. 0,4 mol ilave edersek 0,4 mol sodyum hidroksit, 0,4 mol hidroklorik asit 1'e 1 olduğu için ikisi tamamen tükenir. Oluşan tuzumuz sodyum hidroksit ve hidroklorik asit kuvvetli olduğu için nötr tuzdur. Onun için pH değeri 7 olur. 0,6 mol hidroklorik asit ilave edersek 0,6'ya 0,4. Bu sefer 0,4 mol sodyum hidroksit tamamen reaksiyona girer, tükenir. 0,4 mol hidroklorik asit reaksiyona girer. 0,2 mol hidroklorik asitten artar. Arttığı için ortam asitik olur. pH değeri 7'den küçük olur. 9. sorumuzda şekildeki büretin musluğu açılarak K sulu çözeltisi yavaş yavaş Erlen'deki L sulu çözeltisine ilave ediliyor. Oda koşullarında gerçekleşen olayla aşağıdaki grafik elde ediliyor. Başlangıçta pH değerimiz 3. O zaman L sulu çözeltimiz asit özelliği gösteriyor. Sonuçta pH değerimiz 8'e doğru çıktığına göre K sulu çözeltimiz baz özelliği gösteriyor. A sayacından itibaren Y'ye doğru geçtiğimizde bazik karakterli bir çözelti elde etmiş oluyoruz. İfadelerinden hangileri doğrudur? Erlenmeyer'deki çözelti asittir. Doğrudur. A noktasında tam nötrleşme meydana gelir. A noktasına baktık, pH değeri 7, tam nötrleşme meydana geldi. Doğrudur. Y noktasında çözelti kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirir. Çözelti bazik. Y noktasında bazlar kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirirler. İfade doğrudur arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.